İyi günler öğrencilerimiz. Bugün size WhatsApp'tan attığımız soruları çözeceğiz. Burada bir ilk soruda bir haritamız var. Haritamızda 3 tane gemi, 230 metre uzunluğu ve 55 metre genişliği olan Yavuz gemisinden bahsetmiş. Bu gemilerden Yavuz sondajlama yaptığı 15 günde şekil 2'de belirtilen derinliğe ulaşmıştır. Buna göre bu geminin günlük yaptığı ortalama kazı. Ortalama kazından bahsettiği arkadaşlar, eğer 15 günde 1710 metre yapmışsa bir günde kaç gün yaptığını hesaplamamız gerekiyor. 15'e bölüyoruz. Bir kere var. Bir kere 15, 15. Çıkardığınızda 2, 21. Yine bir kere var. 1 çarpı 15, 15. Çıkardığınızda 6, 60. 60'ta 15, 4 kere var. 4 çarpı 15, 60. Çıkartma işlemi gerçekleştirdiğinizde 114 çıkar. 1710 derinlikten bahsetmiş. O zaman sıfırın altında olduğu için negatif olarak alıyoruz arkadaşlar. Sıfırın altında aldığımızda günlük ortalaması eksi 114 çıkar. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soruda bir çarpma işlemimiz var. Dikkat edin, A çarpı B eksi 7, B çarpı C de artı 4 çıkıyor. Şimdi buradaki çarpımları 7 olan bir tane sayımız var. Eksi 1'e 7 ya da artı 1'e 7'yi denebilirsiniz. Eğer bu olmazsa değiştireceğim. B eksi 1 olursa C de eksi 4 olacak. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4 arkadaşlar. Buraya baktığımızda benden A, B, C'nin toplamı kaçtır diyor. Hemen yapalım. Artı 7 artı eksi 1 artı eksi 4. Eksi 1 eksi 4 eksi 5 eder. Artı 7 7 eklediğimizde işaretler farklı olduğu için çıkartma işlemini yapıyorum. Artı 7 eksi 5 cevap 2 çıkıyor arkadaşlar. Bir sonraki soruya baktığımızda toplamları 0 olan iki tam sayı toplama işlemine göre birbirinin tersidir. Üçgen ve kare şekilleri kullanılarak aşağıdaki işlemler yapılmıştır. İçine yazılan tam sayının toplam işlemine göre tersinin 3 fazlasını alın diyor. Şimdi bakalım, eksi 7. Toplam işleme göre tersi artı 7. Ne diyor? 3 fazlasını alın. 3 fazlasını aldım, 10 eder. Şimdi eksi 1'e geldim. Eksi 1 için tam sayının eksi 1 ile çarpımına eşittir. Eksi 1 ile çarpıyorum. Artı 1 topladığınızda artı 11 çıkar arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya, soruya geçeceğim. Burada aşağıda 4 büyük şehrimize ait 3 günlük gündüz ve gece hava durumunun gösterildiği ekran görüntüleri verilmiştir. Evet, tamam. Bu şehirlerde her bir gün için gündüz ile gece sıcaklık farkı hesaplanarak farkın en yüksek olduğu gün ve bunun hangi şehirde gerçekleştiği bulunacaktır diyor. Buna göre bulunması gereken sonuç aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım. 3 fark.
6. Artı 2 ile eksi 4 arasındaki fark artı 6'dır. Bunun ikisinin arasındaki fark 7'dir. Güzel, bunlar gitti. Çarşamba var elimde. Bunun ikisi arasındaki fark 3. İkisi arasındaki fark 6. İkisi arasındaki fark 5. Bunlar gitti. O zaman kesinlikle Ankara değil. 7 halen favorim. Aradaki fark en yüksek olan. Şuraya bakıyorum. Aradaki fark 7 oldu arkadaşlar. O zaman aynı anda iki cevap olamaz. Bu gitti. Ya da bu da gitti. Buraya bakıyorum. Yine fark 7. Salı da olabilir. 6, 7, 1 arasındaki fark 7. Eksi 1 ile eksi 3 arasındaki fark 2. Bunun ikisinin arasındaki fark 4. Şuraya bakıyorsunuz arkadaşlar. 2 ile eksi 7 arasındaki fark 9 derece çıkıyor. O zaman çarşamba benim favorim ve Bursa olacak. Yani cevabı D seçeneği olarak yazıyorum. Burada gezegenler vermiş, yüzey sıcaklığı. Yüzey sıcaklığı en yüksek olan gezegen. En yüksek olan gezegen Venüs. En düşük olan gezegenin yüzey sıcaklığı 150, 180, eksi 180. Sıcaklığı santigrat derece cinsinden toplanacaktır. Toplayın diyor. İşaretler farklı olduğu için fark alıyorum. Büyük olanın işaretini yazıyorum. Artı 300. 330'muş. 300. C seçeneği olarak işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruda pul, sayı pulları var. Burada artı 5, burada eksi 3. O zaman artı 5 ile eksi 3'ü topluyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, eksi 3 artıları götürüyor. Sonuç artı 5 kalacak. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pul varmış. Özür dilerim. Artı 8 puldan 3 pul çıkacak. Cevap 5 pul kalacak. Artı 5. O zaman bir kere bu değil şıklarda. Bakıyorum 8 ve eksi 3. Artı 8 değil. Bu da değil. Artı 8 eksi 3. Cevabı işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Burada bir toplama sembolümüz var arkadaşlar. Toplama tablosu. Tablonun açık gri boyalı köşegeninin üstünde kalan kareler boş bırakılmıştır. Bu kareler toplama işleminin bir özelliğinden yararlanarak işlem yapılmadan dolduruluyor. Dikkat edin, işlem yapılmadan. Yani nedir? Bu. Eksi 3, eksi 2. O zaman eksi 3, eksi 2. Buraya eksi 5 gelecek. Bu nedir? Toplamada yer değiştirme özelliği. Şöyle anlatalım. 2 artı 3 eşittir 3 artı 2'ye. O zaman değişen bir şey yok. Bu değişme özelliğiydi. Değişme özelliğini işaretliyorum. Geçiyorum. Burada Metin bu sayıları işlemi yaparken çarpma işlemi çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğinden faydalanacaktır. Güzel. Buna göre Metin'in yapması gereken işlem aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman 98 arkadaşlar 100 eksi 2 olarak yazıyorum. Eksi 21. Bunu dağılma özelliğini kullanarak yapacağız. O zaman şıklara bakıyorum. Bir kere 98'in olmaması gerekiyor. Eksi 21 çarpı artı 100 uygundur.
Sonra eksi, eksi 21 artı 2 olması gerekiyor. Arkadaşlar lütfen dikkat edin. 2 tane eksi olacak. 3 tane eksi olmayacak. O yüzden orada bir hata var. Cevabı da A seçeneği olarak işaretliyorsunuz. Bunu da dağılmış olarak yazalım. Eksi 21 çarpı 100 artı ya da eksi ile de bu eksiyi öne koyuyorum. Arkadaşlar şu eksiyi öne koyuyorum. Eksi 21 ile şu 2'yi çarpıyorum. İşlemimiz de zaten burada. Tek farkları da buydu. O zaman A şıkkı buna uygundur diyorum. A şıkkını işaretliyorum. 7. soruya bakıyorum. Burada bazı ifade aşağıdaki verilen eşitliklerden bilinmeyen tam sayıların yerine üçgen sembolü kullanılmış. Buna göre aşağıdan hangisi üçgen yerine yazılacak tam sayılardan en küçüğüdür? Bunlar zaten benim için önemli ama zaten bunları biliyorsunuz. Burada bakıyorum bu üçgen nedir? Dikkat edin kim yok? 5. Artı 5'i yazdım. Burada toplama işlemi var. Toplama işleminin sonucu 0 çıkmış. O zaman üçgen nedir? 1. Buradaki üçgene bakıyorum. Eksi 4 ile neyi? 0 toplamış. Üçgeni bulmuş. Cevap kaç? Eksi 4. Şuraya bakıyorum. Burada görünmeyen kim? Artı 3. O zaman burada artı 3 olacak. Yazdım. Hangisi en küçüktür? Artı 3 mü? Eksi 4 mü? Artı 1 mi? Artı 5 mi? Tabii ki eksi 4 işaretliyorsunuz. Soruyu bitiriyoruz arkadaşlar. Biraz karışık gibi duruyor ama okuduğunuzda zaten ne olduğunu anlıyorsunuz. Burada arkadaşlar 10. soruda bizden istenen gelir ve giderler verilmiş burada. Bu ailenin aylık gelir miktarı ile gider miktarının farkını lira cinsinden ifade eden tam sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanacaktır. Hemen yazıyorum. Görünen bir yer seçelim. A 3000, B 4000, C 4000, D de 2500. Bakıyorum sıralama gitmiş A, B, C'de aynı olduğu gibi çıkartıyorum. 2500. Dikkat. B 3000, C 4500, D 2500. Bu işlemleri sırasıyla çıkardığınızda buradan 500 gelecek. Şöyle gidiyorum. Burası daha okunaklı olduğu için 500. İkincisi 1000. Bunlar A, B, C, D olarak yazıyorum. Dikkatli olun. 4000'den 4500 çıkarsa eksi 500. 2500'den 2500 çıkarsa 0. O zaman buradaki en küçük şeyimiz, ailemiz kim? C ailesi en küçük. C'den sonra D. D'den sonra A. A'dan sonra B ailesi olacaktır arkadaşlar. Bunları da işaretliyorum. Cevabımız da A seçeneği oluyor.
Buradaki aşağıdaki tam sayılar toplama işlemine ait bir sorunun çözümü verilmiştir. Evet, bu çözümde toplama işlemi özellikle hangi sırayla kullanılmıştır? Bakıyorum, sayımız bu. 35'te 47'nin yeri değişmiş. Görüyorsunuz değişme özelliği zaten x'tir. Değişme özelliği. Değişme özelliğinden sonra birleşme özelliği gelmiş. Parantezin içine almış. Birleşme özelliği o zaman ters eleman değil. Birleşme özelliği. Birleşme özelliğinden sonra dikkat edin. Artı 35, eksi 35. Bunlar ne? Ters elemanlar. Ters eleman özelliği alınmış. Burada etkisiz eleman diyor. Hayır. Bunu alındıktan sonra dikkat edin burada etkisiz eleman var. O zaman cevabı da C seçeneği olarak işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Aşağıdaki kartondan yapılmış küp biçimindeki bir kutunun açılımı verilmiştir. Bu kutunun şekilde gösterildiği gibi sadece dış yüzeylerine birer tam sayı yazılmıştır. Buna göre kutu kapalı durumda iken karşılıklı yüzlerine gelen iki tam sayının toplamı en az kaçtır? Arkadaşlar kutu kapandığı zaman bunların ikisi aynı yüze gelir. Topladığımda eksi 1 geldi. Sonra buraya baktığınızda arkadaşlar buradaki ile buradaki karşılıklı gelir. Artı 5 eksi 2 artı 5 eksi 2 topladığınızda artı 3. Ne kaldı? Bunların ikisi kaldı. Eksi 1 artı artı 3. Bunda cevabı artı 2. En küçük sayımız kaç? Eksi 1. Eksi 1 işaretliyorum. Fazla soruda düşünmeden geçiyorum. Zaman kaybetmemeniz gerekiyor. Sorularda arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi buraya bakıyorum. Aşağıdaki termometreler gösterilmiş, güzel. Buna göre A maddesindeki sıcaklık değeri ile B maddesinin sıcaklık değeri arasındaki farkı gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şuraya bakıyorum. Burası 12. Şuraya bakıyorum. Lütfen dikkat. Eksi 4 ile eksi 2 arasında kalmış. Eksi 3. 12 ile eksi 3 olacak. Bu değil. Olabilir. Değil. Bunda bundan şey yapacağız. 12'den eksi 3'ü çıkarın demiş. Fark. Çıkardık. Lütfen dikkat edin. Bir sonraki soruya geçiyorum. Köşeler dairesi bazılarının içlerinde birer tam sayı ve aşağıdaki şekilde elde edilmiştir. Evet. Bu altıgende aynı köşegenin iki köşesindeki dairelerde yazan sayıların toplamı artı 1 eşittir. Örnek olarak şunu göstermiş. Bakın dikkat edin, artı 4 ile eksi 3'ü topladığınızda artı 1 çıkar. O zaman 8 ile neyi toplarsak artı 1 çıkar? Eksi 7'yi. Eksi 1 ile neyi toplarsak artı 1 çıkar? Artı 2'yi arkadaşlar. Bu ikisinin toplamını yazın diyor. Toplamını yazın diyor bize. Eksi 7 artı 2 toplam eksi 5. İşaretler farklıysa çıkartma işlemi yapılır. Çıkartma işlemini yaptığımızda da büyük olanın işaretini sonuca yazarız. Evet, cevabı D seçeneği olarak yazdık. Bir sonraki soruya bakıyorum arkadaşlar. Sayı doğrusunda gösterim. İşlemi yapın diyor. Buradan buraya kaç birim gitmiş? 4 birim gitmiş. Buradan buraya kaç birim gitmiş? 3 birim gitmiş. Sol olduğu için eksi 3'te eksi 4. O zaman bunları ne yapmam lazım arkadaşlar? Toplamam lazım. Zaten şıkta da hangisi var? C seçeneği var. İşaretliyorum. Geçiyorum.
Başka bir soruda buna göre Ali'nin bulması gereken sonuç Kemal'in bulması gereken sonuçtan kaç fazladır diyor. Toplamları 0 olan iki tam sayı toplam işine göre birbirine terstir. Tanım yapmış. Hakan öğretmen aşağıda verilen ön yüzlerinde birer tam sayının yazılı olduğu 4 kartı kullanarak iki öğrencisini ayrı ayrı bir etkinlik yaptırıyor. Bu etkinlikte Hakan öğretmen Ali adlı öğrencisini çağırıp Ali'den başlıyoruz. Eksi 3'ün toplamı işleme göre tersinin olduğu kartı çevir diyor. Eksi 3'ün toplama işleme göre tersi nedir arkadaşlar? Artı 3. Artı 3'ü istemiyoruz. Bunu kapattık. 3 tanesi kaldı. Ve geri kalan kartlarda yazılan sayılardan en küçük sayı dışındaki artı 3'ü kapattıktan sonra en küçük olan bu. Tam sayıları topla. Eksi 3'te artı 5 kalıyor geriye. Bunu kapatıyorum. En küçüğü. Eksi 3'te artı 5. Eksi 3 artı 5 topluyorum. Artı 2 çıktı arkadaşlar. Devam ediyorum. Kemal adlı öğrencisini çarp artı 5'in toplamı işleme göre tersinin olduğu kartı ters çevir diyor. Artı 5'in toplamı işleme göre tersi kim arkadaşlar? Eksi 5. Bunu kapattık. Ters çevir ve geri kalan kartlarda yazılı sayılardan en büyük sayı dışındaki, en büyük sayımız bu. Onun dışındaki tam sayıları topla. Eksi 3 artı 3'ü toplamamı istiyor. Eksi 3 artı 3'ü topluyorum. Sonuç 0. Bu da Kemal'in bulduğu sonuç. Buna göre bulması gereken sonuç Kemal'in bulması gereken sonuçtan kaç fazladır? Arkadaşlar ikisi arasındaki farkı bakıyorum. 0 çıktı. Onu da işaretliyorum. 2'den 0 çıktı 2. Cevap da A seçeneği olarak işaretliyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiş yapacağız. Kartları çevirebilirsem. Evet, burada da bir ibre var. Aşağıda tam sayılarla bölme işlemi için özel olarak tasarlanmış iki gösterge verilmiştir. Bu göstergelerden büyük ibrenin gösterdiği tam sayı küçük ibrenin gösterdiği tam sayıya bölünür ve işlem alttaki ekranda gösteriliyor. Örneğin şekilde ibreler eksi 10 ve 5 tam sayılarını gösterdiğinde ekranda eksi 10 bölü 5 eşittir eksi gösterilmektedir. Ayrıca küçük ibre her seferinde büyük ibrenin gösterdiği tam sayıyı kalansız bölen bir tam sayı göstermektedir. Buna göre büyük ibre eksi 15'i gösterirken ekrandaki işlem sonucu en fazla kaç olur diyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Eksi 15'i 1'e böldük. 3'e bölünür. Eksi 15'i 3'e böldük. 5'e bölünür. Eksi 15'i 5'e böldük. 10'a bölünmez. 15'e bölünür. Eksi 15'i 15'e böldük. Dikkat edin, buradaki sayıların en büyüğünü istiyor. En büyüğü arkadaşlar burada. Bunu da böldüğünüzde eksi 1 çıktığını görürsünüz. Bunları böldüğünüzde eksi 15, eksi 5, eksi 3, eksi 1 sonuçlarını görürüz. En büyüğü eksi 1'dir arkadaşlar. İşaretliyoruz. Bir sonraki soruya geçiş yapıyorum.
Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça sıcaklık her 200 metrede 1 santigrat derece azalır. Bunun nedeni yükseklere çıkıldıkça atmosferin incelmesi yani hava yoğunluğunun azalmasıdır. Aşağıdaki görselde bir dağın deniz seviyesinden 400 metre yüksekliğinde bölgenin sıcaklık değeri verilmiş. Artı 3. Buna göre aynı anda 1000 metre yüksekliğindeki dağın en yüksek noktasının sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Ne dedi arkadaşlar? Lütfen dikkat edin. 200 metre 1 santigrat. Zaten ona göre sıralı vermiş. 1 azalttık. 3'tü burası. 1 azalttık 2. 1 azalttık 1. 1 azalttık 0. O zaman 1000 metrede 0 santigrat derecesini gösterecektir. Onu işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiş yapıyoruz. Sahra öğretmen sınıf tahtasına aşağıdaki gibi bir soru yazarak öğrencilerden cevap bulmalarını istemiştir. Yazmış. Öğrencilerden Deniz, Ali, Tekin ve Ömer'in ifadeleri şunlardır demiş. Tamam, buna göre hangi öğrencinin söylediği ifade sonuç en iyi uygundur? İçin en uygundur. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bunların içinde eksi 6, 5, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0 var. 0 çarpmada nedir arkadaşlar? Yutan elemandır. Bunu gördüğünüzde cevabın zaten 0 olduğunu görürüm. O zaman kim burada doğru söylüyor bir bakalım. Önce negatif tam sayıları çarpıp sonra pozitif sayıyı çarpalım. Evet, yapabilirsiniz ama biraz uzun sürer. İşaretleri dikkate almadan sayıları çarpıp sonra işaretleri belirleyin. O da olabilir ama yine uzun sürer. Önce mutlak değerleri aynı olan sayıları çarpıp sonra işareti belirleyelim. Evet olur ama uzun sürer. Çarpma işleminin bir özelliğinden dolayı sonucu söyleyebilirim. Bakın yutan eleman dedim. 0. Bütün sayıları yutuyor. Eksi ya da artı fark etmez. Dolayısıyla Ömer en iyi cevabı vermiştir arkadaşlar. D seçeneğini işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Aşağıdaki sayı doğrusuna bir çarpma işlemi modellenmiştir. Zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Artı 2 birim, artı 2 birim, artı 2 birim, artı 2 birim, artı 2 birim gitmiş. Toplamda gittiği sonuç artı 10 çıkacaktır. Cevabı da C seçeneği olarak işaretliyorum. İşlemi burada bitiriyorum. Arkadaşlar lütfen likelamayı unutmayınız. Videomuz sizin için ne kadar çok izleyici olursa o kadar güzel olur. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.